Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D L G Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Ee, Google Play'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Evet, dans eden çıplak adam. Oh yeah, dans ediyor. Oyunu biraz kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar çünkü ee, şey oluyor. Bazen böyle kasıyor, deliriyor oyun. Tuhaf oluyor, tuşlara basılmıyor. Yani o yüzden videoyu biraz, yani oyundaki amaç görüyorsunuz. Illumina, Illuminati vurmak. Şu uzunları vurun arkadaşlar.
And beautiful at every size.
Uzunları uzunlar uzaktan hasar verebiliyor. O yüzden yani öldürseniz daha iyi olur. Arkadaşlar e, şu nişan almanın üstünde arkadaşlar bir tane şöyle herhangi bir şeyler çıkacak orada. Balık, nükleer ateş falan, onun işareti falan çıkacak arkadaşlar. Ona tıklarsanız özel güç oluyor. Onları etkinleştiriyor. Güzel bir şekilde.
You got a permit for those guns, son?
Vuralım.
Oh, permit for those guns, son?
Wow.
Oh.
Wow. Ara sıra böyle müzikler <laughs> geliyor oyunda falan.
Are healthy and at every size.
İşte M L G'nin anlamı, M L C'nin, M L G mi? Neydi lan? Adını unuttum. Şeyin anlamı bu. İşte anladınız siz.
Are healthy and beautiful.
Bunun anlamı bu.
twenty fifteen.
Bom bam. Bam. Ücretsiz arkadaşlar. Google Play'den ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz. Bom bom. Bom bom. Öldük. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.